Evet, Altınkoç takımın kaptanı Yusuf'la beraberiz. Neler söyleyeceksin? Maça biraz kötü başladınız ama o sonuçta iyi bitti. Neler söyleyeceksin?
Artık takım olma yolunda playoff öncesi iyi yoldayız. Takım olma yolunda en önemlisi bu. Birkaç takviye yaptık. Onların da iyi çıktığını görüyorum şu ana kadar. Yani şu an önümüzdeki maçlara bakacağız. Kim gelirse gelsin parola kazanmak. En önemlisi playoff'a kadar takımı tam anlamıyla oturtmak. Bunu da şu an %60, %70 başardık. Ufak tefek eksiklerimiz var. Hayırlısıyla önümüzdeki maçlarda bunları da yok edeceğiz.
Peki Salim hakkında bir soru sorayım. Bugün
Rakipbul'un yıldızı.
Özgüven Işmak'ta da oynadı kendisi. Var mı bir transfer, bir şeyler, yoksa şu an çok gözde bir oyuncu Salim. Bugün de mükemmel goller attı.
Salim açık konuşayım, Rakipbul'un gerçekten yıldız oyuncularından bir tanesi. Yani bir rakipbul kendi çapında bir kadro kursu Antalya bölgesinde ilk 11'de, ilk 7'de oynayacak oyuncu yani kendisi. Benim takımda olduğu için çok şanslıyım. Ona çok teşekkür ediyorum benim takımda olduğu için. Bir söz verdi. Biz bir sözle çıktık bir yola. O söz devam ediyor ve önümüzdeki sezonda devam edecek. Bunu şimdi herkese söylüyorum bak. Bunu çok sıkı bir şekilde söylüyorum. Erkek adam sözünü yutmaz, o da yutmadı benim takımımda. Diğer takımlar avucunu yalar.
<laughs> Evet, tebrik ederiz sizi, başarılar.
Sağ olun.